Allah'ı çokça zikretsek Allah bizim kalbimize ilham edecek. Bunu da unutturdular bize. Yani Allah bir tek normalde peygamberlere vahyediyor. Allah meleklere vahyetmiyor. Ayet-i kerimede meleklere vahyediyor. Onlara göre Allah arıya vahyetmiyor. Ayet-i kerimede arıya vahyediyor. Meryem'e vahyetti. Firavun'un hanımına vahyetti. Musa'nın annesine vahyetti. İbrahim'in annesine vahyetti. Göklere vahyetti. Yerlere vahyetti. Ama Allah insana vahyetmiyor. Kendisine halife olarak yarattığı insana vahyetmiyor. Bunu da kapattılar kapısını. Neden? Allah'ı çokça zikredersen kim kafir, kim münafık ayıracaksın. Allah'ı çokça zikredersen yolda giderken önünde bir kafir yürüyor diye senin kalbine ses gelecek. Allah'ı çok zikredersen o konuşan siyasetçinin gerçekte münafık olduğunu kalbin ilham alacak. Allah'ı çok zikredersen peşine düştün bir siyasetin, peşine düştün bir bürokratın münafık olduğunu göreceksin. Allah'ı çok zikredersen şeyhim diye sarıldığın kimsenin dünyaya tapan bir şeytan olduğunu göreceksin. Allah'ı çok zikredersen sen bizim hacımız, hocamız, bizim alimimiz, bizim ulemamız dediğiniz kimsenin ahir zaman alimi, şeytanın alim olduğunu göreceksin. Bunu görmemen için Allah'ı zikretmemen lazım. Bunları görmemen için ilahiyatıyla, diyanetiyle, hacısıyla, hocasıyla, münafığıyla, kafiriyle, deccalisiyle, emperyalistiyle hep beraber toplanıp Allah'ı zikredenlere düşman olmanız lazım. Ve zikretmemeniz lazım.